Yazık la. Uluyor. Gel. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Ulan bu dağ başını nasıl atmışlar Allah'tan korkmadan lan. He. Dur kuzum dur. Burası şey yer, ölü bölge. Yani karşı taraf görünmüyor. Gel. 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 Korkma benden. Korkma. Bu kaçıncı ya? Ezilme gel. Merhaba. Nasılsın? Önce ipi çıkaralım. Karnını doyuralım ondan sonra. Gel. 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 Korkma. Korkma. Ne yapabilirim senin için? Ee, kafasını havaya kaldırdı, uluyordu ben çıkarken. Yani rampayı çıkarken. Ben şey zannettim, çoban köpeği zannettim. Yani e, sürünün arkasında zannettim. Baktım boynunda ip var. Market bıçağına baktım kızım da. Boyundaki ipi çıkarmak için. Hı. Ha korkma. <laughs> Gel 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 su su. Boynunda bir parça ip. Böylelerini görünce dedemin şeyini görmüş gibi oluyorum, imbirini. Tamam sen ye. Aldı götürüyor. Bak aldı götürüyor.
İşte rızkı Allah verir. Anladınız mı? Yani normalde bu garibi görmeseniz bunları görebilir misiniz? Hı? Bak hepsi birer tane götürmeye çalışıyor. Dur. Hayır hayır. Gel kızım. Tamam tamam gel. Gel bakayım gel. Gel onu yeme gel. Gel ben sana ekmek vereceğim gel. Gel. Heh, şu ekmek senin. Aferin. Hı. Rızkı Allah verir. Onlar oradan çabalarken ee, bir parça ekmek için Rabbim göndermez mi? Gönderir. Kusura bakma, ben ekmeği sevdiğini bilmiyordum. Nasıl götürürler? <laughs> Onu götüremezsin sen. Dur. Dur. Zarar vermeyelim. Hareketlilik başladı. Herhalde hep birbirlerine haber mi verdiler? Ne verdiler? Yasin geldi diye. <laughs> İnsan merak ediyor değil mi? Ne hayatları var içinde. Dolduruyorlar herhalde öyle. Hı, hı. Hı. Allah Allah. Doldurdular bak. İpini götürüyorlar. Duydun mu sen? İpini çıkaralım. Bugün cumartesi. Elhamdülillah. İpini çözelim gel. Nasıl bağlamışlar şunu böyle? Dur. Korkma. Korkma.